Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, milyonlarca insanın merakla beklediği emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi için tarih verdi. Bakan Bilgin, asgari ücretleri de enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi.
Çok sorulan, merak edilen bir konu da emeklilikte yaşa takılanlar sorunudur. O sorunun da çözümünün en geç Aralık ayında meclise intikal ettireceğini buradan tekrar ifade etmek isterim.
Bakan Bilgin E Y T için tarih verdi. Enflasyona karşı çalışan kesimleri koruyacaklarını söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir devlettir. Enflasyonun tahribatına karşı esnaflarımızı, zanaatkarlarımızı ve üreticilerimizi, emekçilerimizi koruyacağız.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Kırşehir'de Ahilik Haftası etkinliklerine katıldı. Türk ekonomisinin pandemiden sonra büyüdüğüne dikkat çekti.
Bugün de geçtiğimiz iki çeyrekte Türk ekonomisi büyümesini sürdürdü. yedi nokta beş ve yedi nokta altı oranında gayri safi milli hasılasını artırdı. Üstelik enflasyona rağmen
Peki ya asgari ücretlilerin durumu? Bakan Bilgin bu yıl asgari ücrette yüzde seksen beş artış gerçekleştirdiklerini anımsattı. Yeni zam için Aralık ayını işaret etti.
önümüzdeki Aralık'ta da emekçilerimizi sevindirecek haberler vereceğiz. Onları enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz. Bu bizim sözümüzdür.